Öğrenci İşlerim YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda başvurusu alınmaya başlanan Ahmet ve Nezahat Keleşoğlu Vakfı ile Çağdaş Eğitim Vakfı burslarından bahsedeceğim. Burs haberlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi başlayalım. ANK yani Ahmet ve Nezahat Keleşoğlu Vakfı bursu her sene Kasım-Haziran ayları arasında 8 ay boyunca ödeniyor. Burs başvuru şartlarında herhangi bir üniversite bölüm ya da not ortalaması şartı aranmıyor. Burs başvuruları internetten form doldurumuyla gerçekleşiyor. Burs başvuru sonuçlarını vakfın internet sitesinde TC kimlik no ile sorgulayarak öğrenebiliyorsunuz. Burs hakkında ayrıntılı bilgi ve başvuru için açıklamalar kısmına link bıraktım. Bakabilirsiniz. Bir diğer burs haberimiz de Çağdaş Eğitim Vakfı'ndan arkadaşlar. Çağdaş Eğitim Vakfı İstanbul'da devlet üniversitelerinin lisans bölümlerinde okuyan öğrencilerden burs başvurusu alıyor. Vakıf üniversitelerinde %100 burslu okuyan arkadaşlar da başvuru yapabiliyorlar. Ara sınıfta okuyanlardan not ortalamasının en az 2 olması ve alttan dersi olmaması bekleniyor. Başvurular vakfın internet sitesi üzerinden alınıyor ve Eylül ayının sonuna kadar sürecek. Burs hakkında ayrıntılı bilgi ve başvuru için açıklamalar kısmına link bıraktım. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Burs haberlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.